hocam Şevval ayında tutulacak olan oruç altı gün oruçları falan geliyor ya. Evet. Bunu bir de kazaya kalan oruçlarımız var mesela. Ya daha önceden olmasa bile işte bu sene hani bir başı için bir de sonu için iki gün tutuyoruz ya. Bunları bunları niyet etsek ya da geçmişten kazaya kalan orucumuz varsa ona da niyet ederek tutunca Şevval ayındaki o tavsiye edilen orucu da tutmuş oluyor muyuz? Şimdi Usta Bey, e, bazı şeyler var. E, tabii kitaplarda çok güzel izah edilmiş. Bizim bugünkü noksanlığımız kitapları okumamaktan kaynaklanıyor. E, biz mesela senelerdir ısrarla Saadet-i Ebediye kitabının bir öğrencinin dersine çalıştığı gibi, ders çalışır gibi her satırını, her paragrafını. Hatta ön sözünde zaten Hüseyin İlmi Efendi rahmetullahi aleyh bu kitabı okurken e, önce hani her satırını, her cümlesini anlayarak ve zihinde hülasa ederek hatta e, eğitimcilerin mesela tavsiyeleri bir kimse bir şey okur. Okuduğu zaman zihninde belli bir miktar kalır yüzde olarak. Bu okuduğu şey bir başkasına anlatırsa bu oran yükselir. Tekrarlarsa o konuya tamamen hem okur hem tekrarlar anlatmaya devam edecek olursa e, konum e, tamamen e, hakim olabilir. Hem Allah kendisi yani. insanlar, hem de muhatabının, kendisi için muhatabının konuşmalarından, hallerinden, onun alt yapısına bakarak ona nasıl bir hitap edeceğini de aynı şekilde bilir ve aynı şekilde onu anlatmaya başlar. Şimdi saadeti ebediyeden mesela önce kaza namazları konusunda çok güzel bir izahat var. Onu bir senelerdir naklediyorsun. Ee, orada e, kaza namazları bahsinde Saadet-i Ebediye'de Nevadir-i kitabında bir nakil var. Nevadir-i kitabında bir nakil var. O, o kitaptan alarak orada buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç Gecesi kendisine 17 rekat namaz emredildi. Bunların iki rekatı sabah vaktinde, dört rekatı öğle vaktinde etti altı, dört rekatı ikindi vaktinde etti on, üç rekatı akşam vaktinde etti on üç, dört yatsı vaktinde etti on yedi. Etti on yedi. Vitir namazı farz değil. Ee, bir tek Hanefi mezhebinde vaciptir, diğer üç mezhepte, diğer üç imam e, sünnettir. Yani vacip makamında sünnet, kuvvetli bir sünnettir e, ee, İmam Asan Ebu Hanife Hazretleri hatta Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri Mizanın Kübra kitabında geçiyor. Elbitru Hakkun diye başlayan bir hadis-i şerif var. Oradaki hak kelimesi yani vacip olduğuna alamettir buyuruyor İmam Azam Ebu Hanife Rahmetullah Aleyh. Yani diğer üç imamda aldığı deliller var. Ve biz seviyemizde, anlayışımızda zaten aynı şekilde ilmimizle müsait olmadığı için kitaplarda yazılanı naklediyoruz. Hanefi mezhebinde vitirle beraber 20 rekat oluyor. Esas olan 17 rekat 4 mezhebinde bildirilen farz olan. İşte o Nevadiri fıkhi kitabında buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah-u Teala'nın kendisine yani Peygamber Efendimiz'e ve onun ümmetine ihsan etmiş olduğu bu 17 rekat namaz 5 vakit içerisinde emrettiği 17 rekat namaza şükür için teşekkür için bazılarının önünde sabah ve ikindi olduğu gibi bazılarının arkasında, akşam namazında olduğu gibi, bazılarının hem önünde, hem arkasında, öğle ve da olduğu gibi namaz kıldı buyuruyor. Diyeceksiniz efendim sözü nereye getirmek istiyorsunuz? Orada buyuruyor ki, bir kimse, sabah namazının farzından önce niyet ettim, Allah rızası için namaza dese, sabah namazının sünneti demese, bu sabah namazının sünneti olur buyuruyor demesi şart değil. Çünkü peygamber ne yaptı Allah sahası, namaza diyor. Yani orada iki rekatlı bir namaz kılmak sünnettir. Sünnet ismini kullanmadan da bunu yapsan sünnettir. Öğle namazının dört rekat farzından önce dört rekat namaz kılmak. Niyet ettim öğle namazı ilk sünnetini kılmaya demeye gerek yok. Niyet ettim Allah olsun namaza dese, kazaya kalan namaz borcu varsa kazaya dese, o sünnet yerine gelir buyuruyor. Çünkü orada namaz kılmış, kılmış oluyor. Ha, orada namaz kılmış oluyor. Ha, i̇şin püf noktası, siz de çok açık net bir şekilde ifade ettiniz, orada namaz kılmak sünnettir. Buna ister öğleni sünneti de, ister Allah sağlasın namaza de, istersen ilk kaza kalan öğle namazının farzı de, ne dersen de, orada namaz kılmak. Mesela, yani öğlenin farzından önce namaz kılmak. Ha, öğlenin, e, öğlenin farzından önce dört, Farz sonra da iki rekat şey. namaz kılmak sünnet. Gelelim mesela teheccüd anlatılıyor. İşte gecenin altta biri, üçte biri, son biri diye de aynı şekilde ifade ediliyor. Orada kalmak, Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak, efendim teheccüd namaz karşı rekat. Karşı kılarsan kıl, belli bir şey yok kaza, borcu yok, sen niyet ettim Allah rızası için namaz edersin, iki, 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 hani peygamberin on üç rekat kıldığı kitaplarda yazılıyor. Nasıl on üç oldu? Vitri orada kılıyordu, onun için üç rekat ona kılıyordu, on üç rekat öyle oluyordu. İki, iki rekat tabi selam veriyordu gece namazlarında da. Ee, peki efendim başka? Orada Kur'an-ı Kerim okumak. Başka? İlmi, halifelik, kendisine lazım olan bilim bilgilerini evet. öğrenmek. Kalsa bunları yapsa, teheccüd vaktini değerlendirmiş olur o sevaba kavuşur. Tabi çünkü kitaplarda buyuruyor ki o vakitte uyanık olmak, o vakitte Allah demek, Allah'a da hatırlatan şeyleri aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okuyarak, namaz kılarak, onun dinini öğrenerek ona yalvarmak. Ne oldu? Teheccüde kalmış oldu. Kalktı değil mi? kitap kitabı okudu. Namaz kılmadı mesela Kur'an-ı Kerim okumadı. Teheccüde aynı şekilde yerine getirdi mi? Getirdi buyuruyor. Ha diyeceksiniz lafı nereye getireceksiniz? Şimdi burası iyi anlaşılırsa tam İlhan Said dedi bunlar çok güzel anlatılmış. Burası iyi anlaşılırsa Efendim ben Recep ayında, Şaban ayında oruç tutarken niyet ettim Recep ayının işte şu gününün faziletine kavuşmak niyetiyle demesi gerekir mi? Gerekmez. Sen nerede oruç tutuyorsun? Recep ayında. Hadi Şerif'te Recep ayında oruçtan şu kadar sevaba kavuşur. Şaban ayında bu kadar oruçtan bu kadar sevaba kavuşur. Şevval ayında da altı gün oruçtan bu sevaba kavuşur. Oruç tutan buyuruyor. Bu kaza orucu olabilir. Ada orucu olabilir. Yemin kefareti orucu olabilir. Veya Ramazan şerif bitti. Kefarete başladı mesela. Kefaret orucu olabilir. Nerede tutuyorsun sen? Şevval ayında. Dolayısıyla o hadis şerifte bildirilen şevval ayında tutulan orucun sevabına kavuşuluyorsun. Onun için de mesela Saadet Ebediye'de buyuruyor ki namaz kılacaksan, oruç tutacaksan, Zekat vereceksen önce namaz konusunda, oruç konusunda ve zekat konusunda bir düşün. Borcun var mı yok mu? Borcun varsa ahirette bunları soracaklar. Oruç borcun var onu soracaklar. Namaz borcun var onu soracaklar. Vermediğim zekatlar var onu soracaklar. Dolayısıyla, dolayısıyla e, saadeti ebediyle buyuruyor ki böyle mübarek gecelerde, mübarek günlerde Namaz kılarken veya teheccüde kaldığı zaman kazaya niyet et. Bir an önce, bir an önce bitir. Ben nafile kılıyorum. Ya kaza borcunu bitir istediğin kadar nafile kıl arkadaş. Önde kapatı yok ki. Değil mi? Önde kapatı yok. Seni borçtan kurtarmak için çırpınıyor ehl-i sünnet alimleri. Efendim benim kazaya kalan oruç borçlarım var. Mesela hanımlar muayyen günü var. Ramazan şerifte üç gün olabilir, beş gün olabilir, dört gün olabilir, yedi gün olabilir, dokuz gün olabilir. Şevval ayına girdi. Efendim altı gün orucunu ayrıca mı tutman lazım? Hayır gerek yok. En son kazaya kalan diye niyet eder. Az niyet ettim Allah sağ olsun. En son kazaya kalan orucuma. Nerede tutuyorsun sen? Şevval ayında. Dolayısıyla şevval ayında sen oruç tuttun mu? Tuttun. Ama o altı gün şevval ayıcı evet, demedim. Arkadaşım senin aynı şekilde on günü kaza borcun vardı. Mesela muayyen günü on gün sürdü kadıncağızın. On gün tuttu. İşte altı, altı günde arkasına tutmam lazım. Lazım değil. Efendim tamamen oruçlu geçirim. Ali'yi olur. İslam alimlerinden, evliya-i senenin beş günü hariç bütün seneyi oruçlu geçirenler de var. Tamam O senin tercihine kalmış bir şey. O senin tercihine kalmış bir şey. Dolayısıyla şevval ayında biz e, acilen kaza kılan namaz borçlarımız varsa her şey dönünce işte Osmanlı'dan ve Selçuk'tan sonraki dönemlerde kadın olmadığı için tamam Hilal'i gözetliyoruz bakıyoruz ama Kadı Efendi'nin ilan etmesi gerekir. Dolayısıyla kitaplara yazılmış bunlar. Böyle dönemler göreceklerini Allah Teala onlara ihsan etmiş göstermiş. Hepsini aynı şekilde yazmışlar kitap fıkıh kitaplarına sadece ebediye de bu kitaplardan alarak nakil yapmış. bu şekilde hesapla başlanan günlerde oruca başlayıp bayram edildiği dönemlerde başı ve çıkışı Ramazan-ı Şerif'in girişi ve çıkışı tereddütlü olduğu için peki gün Ramazan-ı Şerif'ten sonra oruç tutacağım. Efendim benim başka borcum yok. Sadece bu sene için şevvale ile iki gün oruç tutsam tamam iki gün oruç tutma sevabına kavuşmuş olursun. Ama Adi Şerif de altı gün diyor. E gücü yetiyorsa altı gün tut. On altı gün tut. Yirmi altı gün tut. Şevvale'nin tamamını tut şey e, bize şimdi e, çocukken bir şey falan da işte bir şey, emir buyur e, bir, bir vasfı falan gibi yaptım onu yaptıydım da yapacaktım da ne oldu e, hani üstüne adam mı çıktı geldi falan hani korktum kaçtım onu falan <laughs> ya, böyle bir deyim kullanlardı falan e, ya arkadaşım o serbest ya onu sormana gerek yok ki e, mesela efendim ben bir günlük bir kaza kılayım iki günlük mü arkadaşım gücü yetiyorsa bir günde on günlük kaza kıl tamam bir günde on günlük kaza, kaza kıl. Kimse seni bunun elinden almıyor. İstediğin kadar kılabilirsin. Kılabilirsin. Orucu da her ay tutabilirsin. Yaz, kış, it, son bahar, sonbahar. Bütün aylarda aynı tutabilirsin. Bedenin müsaitse, gücü yetiyorsa. Bu herkes için aynı şekilde zekat borcu da öyle. Öncelik olarak mesela biz dinleyicilerimize zaman zaman... Ee, Mesela bizim e, kitap isteyen dinleyicilerimiz oluyor. Dağıt, mübarek günlerde dağıttığımız oluyor falan. Hani dinleyicilerimizden bilenler mesela zaten ha, bazen ben kendim yapamıyorum deyip hani para gö gönderip benim adıma da dağıtın diyenler oluyor falan. Mesela biz bazılarına radyoda da söylediğimiz için ya belki geçmiş senelerde bir zengin olmuşundur. Ölçüyü bilmiyoruz ya. Zengin olmuşundur. Zekat var olmuştur. Efendim kitabı verilen aynı şekilde Allah Teala'nın dinini yayan kitapları verilen çok sevap değil mi? Elbette. Çok sevap. Sevap ama bir farzın yanında gene ikinci derecede kalır o. Önce farz olur. Peki ne yapalım? Ha böyle durumlarda ben sana ne kadar bin lira göndereceksin? Yani diyelim ki bir gram altın. Geçmiş zekatına mahsuben bir gram altınla devrini yap. Gene o parayı en iyi şekilde kitabı harca. Ne oldu? E peki efendim benim geçmiş senelerde zekat borcum yoksa ne olacak o? Asılı mı kalacak havada böyle? Yok ya yani asılı falan kalmaz. Zaten yazılmış. Kazana, kazaya kalan namaz borçlarını ödedin ödedin bitmiş mesela. E ben kazaya niyet ettim ondan sonra asılı mı kalacak? Hayır. Otomatik olarak nafileye döner. Oruçta böyle, zekat olarak verdiklerimiz de böyle. Hatta ve hatta. Mesela be, ya zaman zaman bana kurban vacip olmuştur dedin. Sen de altınla bunları ödedin. Ee, borcun kalmamış ama sen öyle ödemeye devam etmişsin. Ve kitaplarda buyuruyor ki eğer senin borcun kalmadıysa bunlar otomatik olarak, nafil olarak yine amel defterine geçiyor. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Bir de bu sene başka bir konu daha var. Eskiden insanlar bil, bilmeyen insanlar ya da cahil olanlar, cahilliğini herhalde kabul ediyorlarmış ki, cahilliğinin farkındaymış ki susuyor. Bir şey söylemiyor yani. Şimdi artık insanlar cahilliğini de bilmiyor. Bunun için hüküm veriyor mesela İslamiyet konusunda da. Ee, ilk defa Ramazan-ı Şerif 29'u, bu sene ilk defa 29 çekmedi. Daha önceki yıllarda da defalarca 29 tamam, çekti. Hem de beş beşe. peş peşe. Peş peşe 29 çektiği zamanlarda oldu. Şöyle bir hüküm vermiş birisi, birileri. Ee, e işte Ramazan'ın başı ve sonu için birer gün olur, iki gün tutuyoruz ya, bu sene üç gün tutacakmışız. Niye? Çünkü Ramazan eksikmiş, 29 çekmiş. Hmm. Aslanım be. Ya. Ay dedeyle bir görüşme yapsaydı bari. Ne mi? Allah Allah. Allah Allah akıl versin. Akıl versin fikir versin. Benim ne aklıma geliyor biliyor musun? Seneler önce bir anlatmıştım. O İlyas'ın kusurluk kapıcıları var. Bizim de devre vardı o dönemde. Ee, öyle veya önce de vaaz biz oraya gittiğimiz devrede e, öyle vazife verilmişti falan vaaz ediyorduk. Bir gün öğle ben işte önce vaaz edip, ettik, e, namaz kıldık çıktık dışarıya. Baktım üç beş kişi oturmuş. Bir tanesi böyle gram tuvalet falan. E, beni görünce hocam dediler buyur bir çayımız içelim. Ben de kırmayayım dedim ya adamcağız hani şekilde çarptı oturdum. Baktım o e, kravatlı olan anlatıyor. Diyor ki sigara öyle kötü bir şey geliyor sigara için diyor akciğer diyor böyle diyor e, simsiyah olur onun üstünü kapatır ve kusul olmaz diyor kusul abdesti olmaz diyor yani. ha, kusul abdesti olmaz diyor ya şimdi bakıyorsun dışarıdan kalıp düzgün <laughs> ama, bak, ben cahilim diye bağırıyor <laughs> ama kalıbın içerisi bomboş Boy. ama birden dedim ki bana bak dedim yani artık kibarlığı falan bıraktım Nalakim bunu sakın başka bir yerde aynı şekilde anlatma. Sen dedim gusül abdesti alırken dedim iç organlarını çıkartıp mı yıkıyorsun? Cık. Ya dedim ne zırva şey bu. Diş dolgusunu reddediyor ama öbür tarafta da bu hikayeyi anlatıyor. Ya oradan aynı şekilde bu ortaokul mezunu bile kavrar ya. Bir dakika bir dakika der arkadaş gusül desen hangi uzvunu yıkıyorsun? Dış uzuvlarını mı yoksa karnını yarıp mideni, bağırsaklarını, karaciğerini, akciğerini hepsini mi yıkıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Tabi öyle yapmıyor muyuz zaten? Yani <laughs> Mideyi alıp rafa koyuyoruz. Akciğeri çıkarıp rafa koyuyoruz. Onları tek tek yıkıyoruz sonra. Tabii, kalbi de şöyle itinalı bir şekilde ama ne diyoruz? Çalışmayı durdurma, sen. <laughs> <laughs> Tövbe ya Rabb'im. Allah'a saklar biraz sorun oluyor. Allah'a hidayet nasip etsin. E, bu da onun gibi bir şey. Yani, eksikmiş de bir gün daha ilave edecek misin? <laughs> Hangi kitapta yazıyor? Hiçbir yerde. Kim söyledi? Senin gibi cahil cöhela birisi söyledi. Hiç olmaz hatırına böyle bir şey gelmiş olsa ya benim hatırıma böyle bir şey geldi. aslı olabilir mi? Olmayan Falan. Niye 29 bazı yıllar? Niye 30? Onu bir sor. Onu bir öğren önce. Şimdi belki konuyu açtınız da dinleyicilerimizin hatırına gelebilir. Efendim niye? Şimdi birinci kalp semayı Cenab-ı kuran Kerim'de bu gibi yıldızlarla süsledik. Her yıldızın, her gezegenin kendisine göre bir yörüngesi diyoruz ya. Yani yolu var. Bir yolu var. o yörüngeden geçer. Ve ayın kendisi için takip ettiği yörüngeler var. Yollar var. Mesela bazen hilali gözetlerken işte Ekvator'un aşağısından geçtiyse diyorsun. O yolu tercih, tercih ettiyse. ya yani al atıl öyle vurur, oradan, o. oradan geçecek. Oradan oradan geçecek. Biz bilmiyoruz şimdi ki oradaki kat ettiği yolun e, mesafeyi kat etme mesafesini dolayısıyla bazen ay, e, bir ayı 30 günde tamamlıyor bazen 29'da tamamlıyor kısa yoldan gidersin değil mi? Yani kestirmeden gidersin. ha, kestirmeden gidersin ya dünyada bile aynı şekilde mesela şeyde saadeti ebediyede yolculuk bahsi yolculuk namaz bahsi anlatırken orada açık net bir ifade kullanılıyor buyuruyor ki e, uzak mesafeden gidip de 104 kilometre geçen seferi olur ama kısadan geçen Mesela 90 kilometrede vardı, öbürsü 110 kilometreyi vardı. kestirmeden gitti, Aha. aynı yere varıyorlar. Kestirmeden giden bu kim olur? Dolaşarak giden seferi olur buyuruluyor. Hmm. Ya aynı yere gittiler ve aynı yerden çıktılar. İkisi de İstanbul'dan çıktı değil mi? İkisi de mesela diyelim ki Arbutlu tatil köyüne gitti İhlas'ın. Birisi Eminönü'nden aynı şekilde gemiyle geçiverdi kestirmeden 80-90 kilometre. Ee, öbür üstü de aynı şekilde ta işte... Sörfeze dolaştı. Kemlikten falan dolaştı. Böyle gitti. O da gitti. O da seferi oldu. Biri seferi, biri mukim oldu. Hatta aynı evden iki kişi çıkmış olsa... Aynı durum söz konusu oluyor. Dolayısıyla allah Teala'nın da e, yaratmış olduğu dünya olsun, ay olsun, güneş olsun, diğer yıldızlar olsun, bunların belli bir yörüngeler var e, ve kendilerine göre döndükleri, dünyanın etrafında dönmeleri, mesela dünya bile güneşin etrafında dönmesi, kendi etrafında dönmesi kitaplarda anlatılıyor. E, şimdi e, bunları okuyup birazcık altyapısı olan bir kimse, Böyle bir ahmaklığa düşmez. Ramazan bu sene eksik demez. Demez. Diyemez de. Ha, Allah yani öyle takdir ediyor. Ee, biz de bazen bakıyoruz mesela. Hani şeyde işte fiyatlarda falan yazıyor ya. Adam 100 lira yazmıyor. 99 lira 99 kuruş. O ucuz oluyor. Tamam. <laughs> 100 liradan ucuz. <laughs> 100 liradan ucuz. Tamam. Ee, dolayısıyla biz de 30 demiyoruz. 29 deyince. Aa diyoruz bu sene 29 çekiyor. Halbuki bir gün ne fark eder değil mi? Yani e, ama... E, ister 29 çeksin ister 30 çeksin biz ona bir ay diyoruz. Biz ona bir ay. Yani hicri, hicri aylar ya 29 ya 30 evet. Dolayısıyla e, şeyi de telafi eder belki bu müştehide hanım veya da bey. E, şimdi güneş yılıyla 365 gün değil mi? Ha. E, e, şeye göre hesap ettiğin zaman 355 gün. Ne yapacak o 10 günü veya 11 gün? Bazen de 11 günleri takip. Ne yapacak? Onu nasıl telafi edecek? Nereden bulacak onu? Bazılarını ilave yapacağız o zaman. Ya yani yani 29'ları 30 yapacağız, 30'ları 31 30 yapacağız. <laughs> Şeyi soralım, şimdi milanit hakkında Şubat 28, 29 çekiyor. O nasıl <laughs> telafi <ya. diyor> ki? <laughs> Niye öyle çekiyor? <laughs> bazıları 30, bazıları 31 çekiyor falan. O da dünyanın <laughs> güneşin etrafında dönmesi veya güneşin hareketi onlar durup da yapılmış hesaplanmış. Yoksa afaki şeyler değil. 4 yılda bir mesela 366 gün çekiyor. Değil mi? Yani bir yıl. Ee, şeyleri olabiliyor. Efendim ee... biz de bu ve benzeri şekilde buna benzer şeyler geldiği zaman <laughs> haberi ısrarla diyoruz ki ya, muhakkak kitap okumalı. Efendim ben okumuyor bir defa değil. Bir defa, bir defa, bir daha, bir daha, bir daha. Hani zaman zaman aktarıyoruz ya Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattayken bir gün işte kendisi sevenlerden bir ziyarete gidiyor falan. Çok hassaslardı kendileri Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh. yani iki şey üzerinde çok duruyorlardı. Kitap okuyor musunuz? Bunları dağıtıyor musunuz? Okudun, istifade ettim. ben kurtuldum. Hayır, Hüseyin'im efendim. rahmetullah ne buyuruyor ki? Sadece kendini düşünme kardeşim. Madem sen okulun aynı şekilde kurtuldun, allah Teala'nın bildirdiği yola revan oldun, o zaman başka kardeşin de aynı şekilde bunu okusun, istifade etsin. Efendim okun, sen teklif ettim. O kabul eder, reddeder ve bari ona gider sen e, teklif edeceksin. İşte böyle bir ziyaretine gelene sormuşlar işte kitap okuyoruz, okuyorum efendim, size okunu okudum demiş. E, başından sonuna kadar bir defa bitirdim. Böyle bir çırpıda dışı şey yapınca mübarek ki ya karşı maşallah siz bir okumayla halletmişsiniz. Biz 20 defadır okuyoruz hala daha halletemedik. Kendi <laughs> Yani ince ince şey yapmışlar söyleyerek ikaz etmişler. Yani onu bir defa okuyup bırakmak değil. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bazen mesela böyle geçersin. okul e, okur geçersin falan. Aradan bir zaman geç bir de okur. Allah Allah diyorsun ya bu cümle buraya yeni mi ilave edilmiş? Hayır. Vardı. Yani o zaman senin anlayışın, idrakin onu böyle örtülü var geçiyordu. Şimdi anlayışın açıldı. Aa diyorsun sanki yeni görmüş gibi. Şimdi iyi anladın onu. Onun için defalarca tekrar tekrar okumalıdır buyuruyor. Tekrar tekrar okumalı. Bu şekilde böyle okuyunca okudukça okudukça anlayışımız da artar ee, ve e, lazım olan aynı şekilde herhangi yani bilgi birisi sorduğu zaman a deriz ki benim anladığım ve şey yaptığım kadar şu kadar ama bunun detay bilgiler işte saatte bilgilerin şu bahsinde var dersin top verirsin oraya gider. Geleme efendim ilk dinleyicimizin tek bir suali vardı. Güneş ismi konabilir mi kız çocuğuna? Konabilir. Bazen veya erkek çocuğuna? Erkek çocuğuna da konabilir. Bazen mesela neydi o ya? Ayhan mıydı? O isim kadınlara da konuyor muydu? Var, kadınlara da var. Var değil mi? Ayhan Bey, Ayhan Hanım. Ayhan, müşerref. Erkeğe de koyulur, evet, erkeğe de koyulur. Evet. Şimdi erkek Ayhan, kadın da Ayhan, ikisi evlendi. <laughs> Ayhan Bey ve Ayhan Ayhan Hanım. <laughs> Hakikaten enteresan olur değil mi? Enteresan olur. Ama e, şey güneş de, ay da, yağmur da, bulut da olabilir. Mansur'u söz konusu değil. <laughs> Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çirkin isimleri değiştirmişler. Peki efendim, e, yani böyle eee Allah'tan yarattığı mahlukatın isimlerini hani konduğu zaman tabi e, tam mahsur yok diyorsunuz ama e, peki İslam alimleri ne diyor? Ha İslam alimleri diyor ki mahşer günü e, bir çocuğa konulan isim sebebiyle de orada şefaat devreye girermiş. Mesela mizana geldi. Şimdi bizim dönemimizde 10 üzerinde motor veriliyor ya. orada öyle demiyorum. Anlaşılması için o misali veriyor. Üzerine. Dört buçuk aldın mı sınıfı geçiyorsun. Dört aldın mı kalıyorsun. Şimdi onun için o orta, ortalaması dört olanları öğretmenler son imkan verirler sözlüğe kaldırırlar. Dört buçuktan beş vermek için. <laughs> dört 5 <beş> vermek için <laughs> bir imkan tanırlar. ve kurtarma yazılısı yaparlar. Sizde de olur muydu ha, bilmiyorum. Olur. Ee, şimdi e, orada da öyledir buyuruyor. Dörtte takıldı mesela allah sorarmış, bunun bir şeysi yok mu? Hatta şeyi bile sorarlarmış, ee, bir İslam alimi gördün mü? Yok. Peki, o zaman tekrar sor bakalım, bir İslam alimini göreni gördün mü? E, o bile aynı şekilde tamam mı? O bile devreye giriyor. Veya bunun ismine bakın, benim sevdiklerimden birisine, ister kadın kullardan ister erkek kullarından, sevdiklerimden birisinin ismine benziyor mu? Fatıma'dır, Zeynep'tir, Hatice'dir, Ayşe'dir. buna ee, benzer bir isimler, Nefise'dir. Buna benzer aynı şekilde benziyor mu? Herkeslerden Mustafa'dır, Ahmet'tir, Mahmut'tur, Süleyman'dır, İbrahim'dir, Osman'dır, Bekir'dir, Ömer'dir, Ali'dir, Hasan Hüseyin'dir. Yani sevdiklerimden birisinin ismine benziyor mu? O ismi sebebiyle şefaata kavuşulmuş ya. Hiçbir şey olmasa bile değil mi? Evet. Dört ben kaldı orada duruyordu. O ismi hani büyüklerin ismine benzediği için ismin şefaatine kavuşarak Allah-u Teala onunkini beş yapın diyor. Ya, <laughs> Buçuktan <kardeş>. beş <laughs> ve e, cennete gitme durumu söz konusu oluyor. Onun için İslam alimleri hasretten bunu belirtmişler mi? Evet hasretten bunu belirtmişler. Hocam e, kurbanı daha var ama 28 Haziran'da inşallah kurban. Bir dinleyicimizin böyle bir sorusu var, ee, kurbanla alakalı. Biz diyor beş ortak kararlaştırıp bir kurban alacaktık, ee, aldık hatta. Ama dediler ki e, kurban altı kişi de kaldırır, yedi kişi de kaldırır. Biz henüz o ortaklara söylemedik, kurbanı aldık diye. Damadım diyor ki benim kardeşim de girsin, altı ortak olalım. Biz beş diye almıştık diyor. Olsun, öbürlerine söyler, kabul ederlerse olur. Bu bir İki. Şimdi biz her sene onu anlatıyoruz. Ama kurban bayramında gelince. Aa işte ama böyle dediler. Ortaklarımız razı olmuyor. heleri gözetleyeceğiz. Evet, i̇ki ay önce de söylüyorsunuz. Ha, hani. yine söylüyoruz. Hilary gözetleyeceğiz. Ondan sonra çırpınıyor. E ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşım başından ortak olmayacaksın. Ortak olan diye çıkıyorum. Arkadaş takvimde kurban böyle yazıyor. Ama biz hilale bakacağız. Eğer hilal görmezse bunu ikinci gün keseceğiz. Kabul. Tamam. Değil. Ben girmiyorum. O kadar. Bu, bu kadar basit. Yani başından aynı şekilde bu işi e, madem şimdiden aynı şekilde ortaklığını yapıyorsun, ne yapıyorsun falan bunu da beş beşi söyle. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz dolayı. teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın bir aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.